Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizinle birlikte Stick War Legacy oynayacağız. Biliyorsunuz ki önceki videoda e, Stick War videosunda e, şey yapmıştık. İki maç yapmıştık, kazanmıştık. Bakalım bugün nasıl geçecek. Belki kazanamayız, belki kazanırız. Tam belli olmaz. O zaman hazırsak hemen videomuza başlayalım. Arkadaşlar e, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizden bu videoya toplam on beş on beş beğeni istiyorum. Atarsınız arkadaşlar bence. Hemen şöyle videomuza geçelim. Ve evet arkadaşlar, maç başladı. Karşımızda bir rakip var, Önderli. Hemen e, şöyle hızlı bir şekilde şöyle hemen şöyle madenciler kastıralım. Direkt kuleyi ele geçireceğim arkadaşlar. Kuleyi ele geçirdikten sonra şunu basacağım. Bu kombin e, karşıdaki Tesla o kadar güçlü oluyor ki yani bazı şeyler tek atıyor, bazılarına az atıyor.
Attack.
Hemen şöyle hızlı bir şekilde Skeleton oraya gidip kuleye ele geçirsin. Kuleye ele geçirdikten sonra karşı rakibe şuna basacağım direkt. Eğer gelirse geldi harbiden. Geldi. Hemen şöyle Tesla'yı koyuyorum.
Man the fort.
Direkt şöyle geri çekiliyorum.
Defend.
Geri çekiliyorum. Şöyle kapatayım sesi, çok ses var. İnşallah maç kazanırız abi. Bak şu an Skeleton'a bayağı fazla fazla vuruyor. Evet, bir tane daha vursak. Hadi bir tane daha. Ah be. Dur dur dur, onu halledeceğiz şimdi. Gidin abi, direkt saldırın abi. Saldır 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 saldır. Direkt abi saldır abi, saldır saldır saldır. He, öyle kalırsınız işte. Öyle gidersiniz. Hemen şöyle hızlı bir şekilde. Bence güzel olacak arkadaşlar. Bu video çok güzel olacak. Adam bize şu an zehir attı. Atsın abi, bize işlemez öyle zehir falan. Hızlı bir şekilde şunları gönderelim şeye. Ee, direkt şuna basacağım. O şu an ben gittim diye hemen şöyle defend diyorum. Sonra direkt şu kuleye basacağım. Geldiği an basacağım abi. Hemen şöyle defend diyelim şöyle. Bak şu an buraya gelecek. Evet, gelecek buraya. Atak diyelim de belki gelir. Gelirse direkt şu kuleye basacağım abi. Direkt basacağım. Acımayacağım adam. Acıma falan olmayacak. Direkt anında.
Ee, şu an gelmiyor ama yine de şöyle bakalım. Geldiği an basacağım. Geldiği an basacağım. Muhtemelen şu an ordusunu eğitiyor. Orduyu tam topladığı zaman direkt bak şu an atıyor ama ben kuleyi şu an yönlendirmediğim için şu an kulede zannediyor beni ama ben kulede değilim şu an. Şu an şöyle gülelim de. Gülelim şöyle. Ha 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 ha. Ha ha ha. Gülelim şöyle, gülelim gülelim. Adama şöyle gülelim. Güldük şu an. Bayağı bir güldük ya. Bayağı güldük şu an. Ha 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 ha. Ha ha ha. Ha ha ha. Gülüyor şu an adama. Abi şu an <laughs> oraya attı ya. Şimdi bize şu an zehir at atamaz. Yok şu an bayağı, şimdi istesek bir daha atarsa ya. Bir daha atarsa direkt atak yapacağım. O zaman bize son geç atamasın. Abo bunlar gitmemiş. Bunlar zehirleniyor. Bunların canı bayağı azalmış. Durun şunları goleye gönderek. Gidin bir can fırlayın oğlum, o ne öyle? Canı bitmiş adamın. Ben içeride zannediyorum, onlar içeri girmiş. Yani dışarı çıkmış. Ben onları içeride zannediyorum. Yani şöyle şey yapalım. Madencileri sinirlendirelim. Aha geldiler. Atak. Vur abi, vur vur. Heh, vur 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 vur. Yes. Ama gittiler maalesef. Atak diyelim şöyle. Atak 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 atak. Şu an iş ama ne olur zehir at. Ne olur zehir at. Ne olur ne olur zehir at. Ne olur zehir at. Hayır ya. Çok kötü oldu. Tamam. Bakayım bizim bir orduya. Oo, içlerinden geçeriz, içlerinden. Dur şöyle yapalım. Abi gelin abi, gel gel, saldır abi, saldır, gel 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 gel. Atak abi, atak. Atak yapıyoruz. Saldırın askerler. Saldırın. Şöyle hızlı bir şekilde şunların ordularını şöyle şöyle hızlı bir şekilde. Oh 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 oh. Saldır abi, saldır saldır. Şu an niye kontrol edemiyorum anlamadım. Şöyle vuralım abi. Vur vur vur. Vur abi. Şöyle. Şöyle. Sen de öl, öl sen de. Öl sen. Ah ölmedi. Şöyle. Hadi adamsınız. Çok güzel oldu. Kuleyi ele geçirmemiz çok güzel oldu bence. Uf, otuz iki vurdu ha. Var ya şu an yargı dağıtıyoruz diyebilirim. Şu an yargı dağıtıyor diyebilirim. Şu an şöyle bir şunların şunları şöyle bir saldıralım.
Bence güzel olacak ha. Her şey şu an tıkır tıkır ilerliyor. Dur. Şimdi şunu abi getir şunu. Şu Spletonu bana bir versene. Şu Spletonu bana ver. Spletonu bana ver. Şu şu şunları ben bir indireyim abi. Yes. Tamam. Tamam. Abi ordunun anasını ağlattılar hocam. Ordunun anasını ağlattılar. Hocam ölüyoruz. Şu an hat G G hocam. Şu an hat G G. Şu an işler bayağı kızıştı. Şu an işler harbi kızıştı. Ulan adam benim ordumun içinden geçti. Dur ben şöyle direkt madencileri değil de adamları içeri alayım. Direkt şöyle. Oo, çok kötü oldu. Çok kötü oldu ya. Çok aşırı kötü oldu şu an. O zaman biz zırhımızı biraz güçlendirelim. Şu an bu Voltik zırh elektrikli bayağı bir ikinci seviye, üçüncü seviyede bayağı bir fazla bir hasar verecek. Hmm, tamam şöyle. Hızlı bir şekilde orada eğitmemiz lazım. Hemen şöyle. Madenciyi de sinirlendir şöyle. Tamam. Şu an madenciler bayağı sinirlendi şu an. Baksanıza çok hızlı kazıyor. Şöyle. Bence çok güzel olacak. Bak bu maçı gel. Şu an maç bizde. Daha demin çünkü elektrik şey onun şeyine vurduğu için. Abi başlıyor şu an. Coşku başlıyor hocam. Şu an coşku başlıyor. Şu an onlar önde mi ben mi öndeyim onlar mı önde bilemedim. Dur şimdi sabredelim. Dur şimdi bekleyelim. Şimdi işler kızışmaz inşallah. Hızlı bir şekilde Voltik zırhı geliştirmemiz lazım yoksa çok kötü olur. Hemen şöyle. Bas abi bas bas. Ee, şu an aynı anda ölü. Şu an aynı anda kuleler aynı anda hasar yiyor. İnşallah o ölür. Şu an belki e, şu an kim önde? Herhalde aynı anda gidiyor canımız. Abi saldır abi saldır saldır saldır. Şu an çok kötü durumdayız. Şöyle ordumu geri çekmek istiyorum. Şöyle orduyu şöyle bir çekeceğim. Şöyle e, şöyle yapacağım. Siz de şu okçuları biz şöyle indirelim. Tamam. Şunu bir şöyle yapalım. Bak şu an var ya öyle bir vuruyor ki anasını ağlatıyor benim karakterin. Oo nereye hocam, siz nereye gidiyorsunuz? Hayırdır? Nereye? Dur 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 dur. Şöyle. Oh. Oh.
Vur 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 vur. Dur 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 dur. Böyle gitmeyecek. İşler bayağı kızıştı şu an. İşler bayağı bir kızıştı şu an. Şu an işler bayağı bir kızıştı abi. Madenciler neredesiniz? Atak atak madenciler saldırın abi. Saldır abi saldır saldır madenciler siz de saldırın. Hadi abi hadi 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 hadi. Bu maç bizde hocam. Bu maç bizde. Bu saatten sonra maç bizde abicim. Şu an çok güzel ilerliyoruz. Ee, tamam çok güzel çok güzel çok güzel. Aşırı güzel oynuyoruz şu an. Ee, şu an diyorum ki ben şöyle arkadan gidip şu okçuları mı indirsem ya? Vallahi şu okçular çok sinirlendiriyor beni. Tamam. Abo. Şimdi işler bayağı kızıştı hocam. Hocam şu an işler bayağı bir kızıştı. Abo. Heh vur vur. Oh vur bir tane daha vursa bir tane daha vur. Hadi bir tane bir tane daha bir tane daha. Hadi bir tane daha vur ya. Hadi biz Allah aşkına bir tane daha. Hadi bir tane daha diyeceğim de yok adam cık, olmadı. Tamam. Aa, şu an o şu an kule çok güzel gidiyor da. Dur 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 ben bunları oyalamam lazım. Abo abo işler şu an bayağı kızıştı. Eğer abo dur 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 hayır. Hayır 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 ne olur ne olur ne olur vur vur kuleye vur. Yes. Yes. Ah, abi şu an aa, şu an çok güzel bir şey oldu. Ay şu an var ya adam bir bak okunu bir atsaydı var ya. O bittim ben. Yendik çok çok şükür. Yani ordu o kadar kötü ki benim şu an ordu bayağı kötü. Şu an benim ordu mefta da olmuş olabilir. Şimdi bir maç daha atalım. Bir maç daha atalım abi. Hızlı bir şekilde. Ha, tamam orduda bir sıkıntı yok. Bu ordu güzel. Ama karşı rakibin çıkarttığı ordu sıkıntı yani. Şimdi bir skeleton çıkarıyor, bir okçu çıkarıyor, bir şey yapıyor. Okçular da aşırı vuruyor. O buzlu okçular. Ha bizim o buzlarda aynı buz olduğu için buzlar daha da hasar veriyor. Donduruyor ya. Dondurduğu için bir de bir yandan da şey yapıyor. Acıtıyor yani. Acıttığı için can bayağı gidiyor. Bence bu maçta da kazanabilir. İnşallah kazanırız ya. Ya öl ölme ölme değil de yani ölmek için çok zaman değil yani. İnşallah ölmeyiz arkadaşlar. Ama amin deyin. Bu arada arkadaşlar like atmadıysanız like atın. Abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. Tamam. Preset Hara. Ana aynı oyuncu geldi. Herhalde inşallah aynı değildir. Şu an isimler aynı ya. O yüzden dedim.
İnşallah o değildir ya. Ulan bu, yine bu ise var ya sıkıntı. Bakayım bir. Harbiden o. Harbi o. Şaka şaka o değil arkadaşlar. Şu an çok güzel ilerliyoruz. Hemen kuleyi ele geçirmek istiyorum. Direkt şöyle atak modunu açalım. Eğer oyunun sesini niye kapattım diyorsanız sesim e, size gitmiyordur arkadaşlar. Ben e, konuştuğum için bir de bir yandan da oyunun sesi çok fazla olduğu için yani benim sesim anlaşılmıyor. O yüzden kapattım sesi. Bence iyi yaptım. E, şu an şey yapacağım arkadaşlar. Kuleyi ele geçireceğim. Daha deminki yaptığımız taktiği yine yapacağım. Bence güzel olacak arkadaşlar. Yani elimden geldiği kadar şöyle oynamaya başlayacağım. Dün bir e, dün attığım videoda bir arkadaş yorum yazmış. Ne dediğini anlamadım ama herhalde oyundan bahsetti. Bir yandan oyundan bahsetti. Sonra bir yani kod gibi bir şey yazdı da ben tam olarak anlamadım arkadaşın ne yazdığını. Hemen şöyle bir şey yapalım. Madenciler çok iyi çalışıyor şu an var ya. Bir de öfke verelim. Oo. Şu an var ya madenciler yargı dağıtıyor. Öyle bir vuruyor ki çapayı. Yani söküyor yani. Tamam. Şimdi bir yandan da şey yapacağım ya. Oo, ordu zehirlendi, dur. Şu şunların hepsini bir. Hepiniz gidin abi. Siz içeride oturun. Ben sizi çağıracağım. Abo biz niye madenci çağırıyoruz? Zaten madenci var. Niye madenci çağırıyoruz? Heh. Hemen şöyle bir şey yapalım. Ee, şimdi şu an kuleye iyice bir kapak yok. Şöyle durunca şimdi adam kuleyi ele geçirir ya. Şöyle durmak daha mantıklı. Şöyle duralım. Şu an var ya hala atıyor. Dur şu an gülelim şuna. Şöyle gülelim. Şu an var ya çok... Şu an bayağı güldüm adama. Abi boş yere niye atıyorsun ya? Boş yere niye atıyorsun? Defend, defend, defense, defend. Ah, ah, ah. Ben dedim ki ona defend demek şey demek. Hemen şöyle arkadaşım, ne hoş geldin. Atak mı yapıyor ya? Atak yapıyor. Abo. Madenciler geri çekilin. Gelin lan, geleceğiniz varsa göreceğiniz de var hocam. Şöyle. Oh. Oh. Ha. Şimdi işler bayağı kızıştı hocam. Oh, oh. Nereye kaçıyorsunuz? Saldırın. Nereye kaçıyorsunuz hocam? Kaçmak yok. Kaçmak yok hocam. Kaçmak yok. Kim dedi size kaçın diye? Biz demedik. Şöyle, şöyle indirelim, indirelim şunları da. Oh, oh. Nereye hocam? Siz nereye kaçıyorsunuz hocam? Hop, hop, birader nereye?
Bir dakika, şunu bir indireceğim. Hemen şöyle. Şak. Gel buraya, sen de gel buraya, gel gel. Şak. Şak. Öyle kaçarsınız işte. Ha ha, öyle kaçarsınız. Öyle kaçarsınız oğlum. Baksanıza oğlum, bizim yani bizim şu an ordumuz e, düşman kuleyi ele geçirdi. Dur hemen şöyle kuleyi ele geçirelim biz de. Şimdi o, o kule şu an, bu kule onda. Şu an bu kule onun olduğu için biz şimdi bunu mavi yaparsak bizim tarafa geçiyor kule. Hemen şöyle kendi tarafımıza alalım kuleyi. Tamam. Şimdi defend yapacağım, yoksa zehir atabilir. Zehir atma ihtimali de çok. Aha attı bak. Dedik attı bak. Adama dedik ki dur zehir atacak dedik. Adam harbi attı ya. Zehir bak. Zehir e, sürekli devam ediyor. Hiç zehir bitmiyor yani. Sürekli sürekli bayağı bir sürüyor yani bitmesi. Bu video çok güzel bir video olacak arkadaşlar. Hala beğeni atmadıysanız atabilirsiniz. Bence yaparsınız arkadaşlar. Söylememe bence gerek yok. Ee, şöyle. Bence güzel. Dur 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 dur. Kuleye bakmam lazım. Kuleye şöyle bakayım da. Gelirse direkt şunu şunu atacağım abi. Allah yanlışlıkla basmayayım da şimdi sıkıntı olur. Hemen şöyle şeyi de güçlendirelim. Eğer bu mızrağı geliştirirsek adamların bizim yani bizim ordunun mızrağı kocaman bir şey oluyor, böyle çubuk gibi. Daha deminki maçta da olmuştu, görmüşsünüzdür. Böyle çubuk, kocaman bir çubuk gibi oluyor. Skeletonların silahı. Şu an tamam. Ordu şu an tam oldu. Ordu şu an fazla ordumuz var. Şimdi yapmamız gerekenler tamam. Şu an çok güzel ilerliyoruz. Şu an adam bize herhalde kulenin ordu. Şu an biz kulede değiliz. Şu an ben ordumu şey yaptım. Yani şeyin içine soktu. Hemen şöyle göstereyim isterseniz. Bakın. Şöyle ordum şu an burada. Ben içeri aldım orduyu. Yani şu an bu boş boş yere atıyor bu şeyleri. Özelliğini. Zehir atma özelliğini. Bir daha atarsa çok güzel olur. Şu an ee, adam şu an onu attığı için bayağı bir yüz elli elmas falan gidiyor adamda şu an. Bayağı bir elması gidiyor. Eğer onu kullanırsa bayağı bir elması gidiyor. Bir yandan güzel oluyor. Aha, aha dur dur dur. Hemen şöyle. İnşallah atak yapmıyorsundur kanka, ne olur atak yapma ya. Ya sen niye atak yaptın ki normal? Niye atak yapıyorsun ha? Niye atak yapıyorsun? Niye atak yapıyorsun? Hemen şöyle yap her zamanki gibi. Hemen abi şöyle gel abi. Şunları bir indir abi. Şunları indir. Şunları çok gereksiz. Yani şunlar <laughs> o kadar gereksiz ki. Yani o kadar gereksiz abi bak. Bu bak ne yapıyor biliyor musun? Ordusunu bir geri çekiyor. Bir şey yapıyor. Şunları indir bak. Bunlar çok gereksiz abi ya. Bunlar alıştığımız şeyler. <laughs> Adamı patlattım. Ne oldu gördünüz mü? Adamı patlattık. Bak bir daha patlatayım mı? Bak şimdi. Hoppa.
Dur atak yapalım. Gelin lan. Atak. Bu saatten sonra durmak yok hocam. Bu saatten sonra durmak yok. Yok durmak. Gelin buraya. Siz de gelin abim. Heh. Abi bunlar çok gereksiz yani. Niye kuşandın o kadar? Yani okçu o kadar gereksiz ki yani. O kadar kolay öyle. Bak madencilerin de kolay yani. <laughs> Adam şu an var ya, ne yapıyor şu an? Şu an adam ne yapacağını şaşırdı ya. Dur hemen bir şöyle. Aa birader. Sana kim dedi ya? Sana kim dedi ya böyle artistlik yap diye? Çok ayıp, çok ayıp. Çok ayıp. Şunlar çok gereksiz bak. Bunlar aşırı gereksiz he. Şu an bir yandan biz şu an orduların içinden geçiyoruz. Şu an bir öyle şey yapacağım. Minersleri şöyle arka tarafa çekeceğim. Nasıl çekeceğim bir dakika şimdi. Ne yapacağım bakın iyi izleyin. Şöyle bir geri çekilelim diyeceğim de önce şu okçuların bir içinden geçelim. Şöyle okçuların şöyle içinden geçelim. Ha, şunu da öldürelim. Aa, bütün madencileri öldürdük. Bak bu mızrak büyük mızrak olmasaydı şimdi ölmüştük arkadaşlar. Evet. Uy, yüz vurdu. Bayağı vurduk he. Daha demin elektrik vurduk ya. Zıplayınca patladı böyle. O çok hasar veriyor arkadaşlar. yüz hasar verdik. Baksanıza patlatıyoruz hep. Hemen şöyle. Bence bu video güzel oldu arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Uf, kulenin içinden geçiyoruz. Dur dur bir de hava atak. Oğlum niye gereksiz yere atıyorum bunu? Zaten ben şu an senin kulenin içinden geçiyorum. Gereksiz yani. Dur içinde kaldı ya. Şunu da öldürseydik. Şu ok okçuyu da bindirseydik çok güzel olurdu. Bence gerek yok. Bence güzel bir maç oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Dediğim gibi abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Ee, izlemediyseniz diğer benim e, attığım videolarda önceki videoyu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu arada iyi bayramlar dilerim. Yarın bayram, kurban bayramı arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.